Hukuk müşaviri şirketin sağduyusudur diye düşünüyorum ben hep. Dolayısıyla bütün şirketin etik anlamda uyum içerisinde çalıştığından emin olmak da bir e, hukuk müşaviri sorumluluğudur.
Bugün mezun olsanız hangisini tercih edersiniz? Aynı yolda yürür müsünüz yoksa kendi büronuzu mu açarsınız?
Yani zor bir soru Baha, çünkü çok keyfini sürdüm ben kurum avukatlığının. Dediğim gibi ben çok köklü, çok harika şirketlerde çalıştım. Oldukça kariyerimin ilerlediği, öğrendiğim, sevdiğim şirketlerde çalıştım. Ama bazen de dışarıda olup daha farklı sektörlerden tecrübeler edinmek de nasıl olurdu acaba diye de düşünmüyor değilim. Ama sanıyorum yine ibre yüzde altmışlarda bile olsa sanıyorum hukuk müşavirliği yönünde olurdu.
Peki aslında ya işin en başına döndüğümüzde birçok hukuk öğrencisinin kafasında ya bir kurum avukatı ne yapar sorusu var. Yani hukuk bürolarını bilebiliyoruz az çok ama bir kurum avukatının, özellikle bir hukuk direktörünün ne yaptığı konusunda kafamız karışık. Bu konuda bir gününüzü belki anlatmanız pek mümkün olmayabilir ama bir hukuk müşaviri ya da bir hukuk direktörü ne yapıyor?
Ee, aslında hukuk müşaviri bir şirketin bütün hukuk çerçevesi içerisindeki bütün işlerini ya yapar ya yapılmasını koordine eder. Yani çok ana başlıkları vereyim. Şirketler nasıl iletişim kurar başka şirketlerle? Sözleşmeler yoluyla. Dolayısıyla hukuk müşaviri o şirketin haklarının düzgünce korunduğu sözleşmelerin yapıldığından emin olur. E, davalar, tabii ki e, şirkete karşı açılan davalarda şirketin düzgün savunulması veya şirket bir dava açacaksa o dava stratejisinin doğru konumlandırılması. Bazı şirketlerde bizzat meslektaşlarım cübbe giyiyor biliyorum, adliyeye gidiyorlar. Bazı şirketler e, başka meslektaşlardan destek alıyorlar ama tabii ki başka meslektaşlardan destek alınsa dahi o dilekçe birlikte yazılıyor. O strateji birlikte kuruluyor. Öte yandan şirketin e, ticaret kanunu uyarınca genel kurulları, olağanüstü genel kurulları, yönetim kurulları, e, imza sirkülerleri vesaire gibi e, gerçekten ciddi bir emek ve titizlik isteyen süreçleri var. Hukuk müşaviri bunları yönetir. Bunların düzgün bir şekilde yönetildiğinden emin olur. Hukuk müşaviri şirketin sağduyusudur diye düşünüyorum ben hep. Dolayısıyla bütün şirketin etik anlamda uyum içerisinde çalıştığından emin olmak da bir e, hukuk müşaviri sorumluluğudur. Bu kapsamda eğitimler verir, işte bir mevzuat değişikliği varsa ve o şirketi etkiliyorsa, şirketin iş yapış şekillerini etkiliyorsa ekipleri eğitir. İşte kişisel verilerin korunması kanunu çıktı mesela, bu, buradaki uyumdan sorumludur veya işte aklınıza gelebilecek sektörü veya şirketi ilgilendiren her konuda risklerin yönetilmesi anlamında şirket çalışanlarının eğitilmesi bir görevidir. Bunun haricinde danışmanlık yapar. Yani bir proje var. O projeye ilişkin sorulara cevap verir. O projeye ekiplerle birlikte yön verir. Yani eğer hukuki bir takım riskler varsa nasıl virajlar alınır, nasıl o risk bertaraf edilir, nasıl gerekli önlemler alınır konusunda ekiplerle el ele, ekiplerin elini tutarak onlarla bir yol haritası çizer. Yani hukuk müşavirinin temel görevleri bunlardır.
İşin sonunda kurum avukatlığından ayrıldıktan sonra geçiş süreci nasıl olabilir? Yani sizce kurum avukatlığında uzun yıllar çalışan bir avukat kendi başına bir büroyu idare ederken zorlanır mı?
Yani zorlanabilir ama ne yaptığını, şimdi artık hukuk büroları da bir kısmı evet full service dediğimiz her konuda hizmet verse de bazı hukuk büroları da artık uzmanlık alanlarına göre organize olmuş durumda. Bir hukuk müşaviri tamamen kendi tecrübe edindiği sektöre ilişkin uzmanlaşmış bir hukuk bürosu kurarsa tabii ki rahatlıkla idare eder bunu. Danışmanlık yapabilir. Off counsel mekanizması var biliyorsunuz hukuk bürolarında bizzat e, günlük olarak çalışmasa da proje bazlı hukuk bürolarına e, o sektörle ilgili projelerde destek verebilir. Tabii artık şimdi mesleğimizde arabuluculuk e, imkanı da var. Arabuluculuk zaten e, yapabilir. E, bence avukatlık, Baha'nın gözünün içine bakarak söyleyeceğim. Avukatlık büyük bir e, altın bilezik derler ya, aynı zamanda joker. Joker kartı. Yani birçok masada birçok eli aldırır size avukatlık. Dernek, ilgilendiğiniz bir sivil toplum kuruluşu varsa oraya gidersiniz. Hem kalbinize, gönlünüze iyi gelen bir iş yapıp, yapıp topluma katkı sağlarsınız. Hem de oradan gelir elde edersiniz. Yani e, kurum avukatlığından e, emekli olduktan sonra yapılabilecek bana göre yoga eğitmenliği yaparsınız diye. <laughs> Ee, çok fazla şey var. Ben e, kendi emekliliğimle ilgili zaman zaman düşündüğüm zaman gerçekten de bir kere gönül verdiğim derneklere daha çok zaman ayırmak, e, yoga ile ilgili e, eğitimleri e, vermek, işte belki arabuluculuk yapmak, belki bunların hepsinin bir arada olduğu bambaşka bir yapıda. Yani heyecanlıyım. Yani tıpkı ilk sorudaki gibi işte e, yeni mezunlar ne yapsınlardaki o zamanki heyecanımı, o zaman biraz kaygılı ve umutsuz heyecanımı şu anda daha e, neşeli ve umutlu bir şekilde ay neler neler yapacağım acaba diye bak- bakıyorum. Birçok şey yapabilir e, kurumdan emekli olan avukatlar.
Peki sizce kurum avukatlarında belli bir zaman sonra işe yabancılaşma olabilir mi? Özellikle uzun zaman aynı işi yapmak. Çünkü biraz daha demiştiniz az önce generalist, yani daha çerçeve belki çiziliyor kurum avukatları tarafından. Bir zaman sonra acaba biz ne yapıyoruz düşüncesi oluyor mu kurum avukatlarında?
Ay umarım olmuyordur. <laughs> Yani, yani ben kendi adıma söyleyeyim. Benim on altıncı yılım bitiyor. Bana olmadı. Çünkü aslında biraz evvel böyle çok hani beş tane kutu gibi anlattığım ve her sene her gün kendini tekrarlarmış gibi duyulan şey aslında öyle değil. Yani ben son işte on bir on iki seneye yakındır kozmetik sektöründeyim. Bazen diyorum ki yani biz altı üstü ruj satıyoruz. Yani nasıl bu kadar envai çeşitte e, hukuki konuyla e, muhatap oluyoruz acaba? Yani öyle değil. Gerçekten her gün yeni bir e, mücadele, çok enteresan bir sözleşme müzakeresi, çok garip bir dava, çok garip bir e, ne bileyim idari bir konu olabilir. Dolayısıyla açıkçası ben e, kendi çalıştığım kurum ve benzeri kurumlardaki meslektaşlarımın hiç sıkılabileceğini düşünmüyorum. Belki yani çok spesifik hep aynı işi yapan belki birisi varsa tabii ki olabilir. Olabilir.
Kurum avukatlığı sizi mutlu ediyor mu?
Yani gözlerimin parladığını, yani işimden bahsederken, e, tecrübelerimden bahsederken mesleğimi zaten çok seviyorum, şirketimi de çok seviyorum. Yani gözümün e, parladığını umuyorum e, görüyorsunuzdur. Umuyorum çalışanlar, e, izleyecek olan kişiler de görürler. Ben işimi çok seviyorum ama yapısal olarak bazen düşünüyorum. Ben muhtemelen ne iş yapsam onu severdim ve e, samimiyetle emek verirdim gibi de bazen düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Hande Hanım.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun her şey için.
Çok güzel bir programdı.
Ya ben çok teşekkür ederim çocuklar. Ee, Ankara'dan kalkıp geldiğiniz için ikinci defa bu sefer yüz yüze sizinle e, birlikte olma şansı, mutluluğu bana çok büyük umut veriyorsunuz. Ee, Baha, Furkan, bunu daha önce de söylemiştim ama bir kere daha söylemek istiyorum. Bu Zamanınızdan e, izleyiciler için söyleyeyim. Takım elbiseleriyle çok yakışıklı bir şekilde hazırlanıp gelmişler. Bu, bu muhteşem bir şey. Bunun evren tarafından ödüllendirilmeme ihtimali yok. Ee, size söyledim. Ee, herkes için de, herkesin huzurunda da söyleyeyim. Ee, başarılı olacağınızdan adım gibi eminim ve ne zaman isterseniz desteğe hazırım.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok mutlu olduk gerçekten. Çok sağ olun.